Herkese merhaba. Bugün lavaş yapıyoruz. Kabımızın içerisine önce altı su bardağı unumuzu alıp ortasını açıyoruz. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı tuz, bir su bardağı yoğurt ve iki su bardağı sıcak suyumuzu ekliyoruz, karıştırıyoruz. Hamurumuz iyice toparlayana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra istersek beş on dakika dinlendirebiliriz. Hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Neyde pişireceksek ona göre bezelerimizi ayarlayalım. Ben saçta pişireceğim için biraz bezeleri büyük aldım. Siz tavada pişirecekseniz eğer ona göre bezeleri biraz daha küçültebilirsiniz. Kenarda bıraktığımız bezelerin üzerlerini örtelim ki kurumasın. Ardından bezelerimizi tek tek açalım. Bezelerimizi unlayarak açalım ki yapışmasın. Açtığımız hamuru saca alalım. Üzeri göz göz olunca diğer tarafını çevirelim. Diğer tarafını da pişirelim. Yumuşacık bir lavaş oldu. Umarım beğenirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun.